Betondan, trafik çilesinden, gürültüden, kısaca mega kentin hayhuyundan kaçıp doğaya sığınmak isteyenlerin sığınağındayız. İstanbul'un arka bahçesi Polonezköy'deyiz efendim. Yeşilin her tonuyla baş başa kalacağınız huzur dolu tabiat parkında bakalım gezmeye görmeye değer neler var? Semtin sakinleri kimler? Anılarımıza hangi kareler, hangi yüzler eklenecek? Buyurun cevabı birlikte izleyelim.
Aman dikkat edin, oksijen çarpmasın. Tedbirinizi alın ki hiç yakından görmediğiniz onlarca çeşit hayvan sizi büyüleyip de bir daha şehre dönmem diye naralar attırmasın. İstanbul'dan sadece 25 kilometre uzakta, yani yarım saatlik mesafede Polonezköy. Trafikten sıyrılıp tabelalarını takip etmeye başladığımız an gözümüz, gönlümüz, ciğerlerimiz açılıyor. Yemyeşil bir yol seriliyor önümüze. Polonezköy'e varmadan az evvel yol üstünde bir çiftlik dikkatimizi çekiyor. Bildiğimiz, gördüğümüz çiftliklerden farklı bir yer burası.
Semtler ve Suretler programının bu bölümünde ilk durağımız Türkiye'nin ilk kelebek çiftliği. Şu anda seraya benzer bir ortamda sanki bir yağmur ormanındayız. Sıcaklık, nem, her şey tropikal bir ormandakiyle aynı. İçerisi kelebek dolu. Renk renk, çeşit çeşit yaklaşık 2000 kelebek var burada. Gelin birlikte yumurtadan tırtıla, pupadan kelebeğe dönüşüm hikayesini keşfedelim.
Bu renk cümbüşünün cazibesi başımızı döndürmeden bir iki önemli notu paylaşmakta fayda var. En eski kelebek fosili 50 milyon yıl öncesine ait. Sayıları, türleri giderek azalsa da şu an dünyada 200 bin kelebek çeşidi bulunmakta. Ülkemiz ikliminde yaşayamayan kelebeklerin bir kısmı da işte bu çiftlikte üretiliyor. Özellikle öğrencilerin akınına uğrayan çiftliğin kurucusu da eski bir öğretmen olan Çiğdem Ünlü.
Aslında ben kimya öğretmeniyim. Çocuklar için emekli olduktan sonra İstanbul'da doğal bir ortam yaratmak istiyorduk eşimle beraber. Sonra küçük bir araştırma yaptık ve İngiltere seyahatimiz sırasında da orada bir kelebek çiftliğini gezdik. İngiltere'nin en büyük kelebek çiftliğiydi. Shakespeare'in doğduğu kasabada, Stratford'daydı. Ve çok beğendik. Dedik ki bu projeyi mutlaka biz Türkiye'ye taşımalıyız. Sonra biraz daha araştırma çalışmaları, İspanya'ya gittik ve bütün dünyada böyle kelebek bahçeleri olduğunu gördük. Acaba Türkiye'de biz de bunu yapabilir miyiz diye düşünürken İngiltere'de ben bu işin eğitimini aldım. Stratford'daki çiftlikte birebir yaşayarak sabah süpürmekten başlayıp akşam işte kelebeklere nasıl bakılır, nasıl beslenirler, pupa evresi, tırtıl aşaması nasıl olur hepsini öğrendim. Ve Türkiye'ye geldiğimizde bu arazi bizimdi. Burada kelebek bahçemizi oluşturduk. Pupa evresindeyken geliyorlar bize. Filipinler, Malezya, Costa Rica gibi yerlerde, özel çiftliklerde, özel çiftlik üretimi bunlar. Ve pupalar geldikten sonra burada doğumları gerçekleşiyor. Her sabah yeni kelebekler doğuyor. Onları alıp biz kelebek bahçemize koyuyoruz. Özel bitkilendirme yaptık. İçeriye girdiğinizde tropikal bir hava hissediyorsunuz. Sanki Amazon ormanlarına ya da yağmur ormanlarına girmiş gibi hissediyorsunuz kendinizi. Kelebekler hakkında en yanlış bilinen şey herhalde ülkemizde kelebeklerin ömrünün bir gün olduğu. Doğada 200 bin tür kelebek var ama ömrü bir gün olanın sayısı çok az. Ortalama 2 hafta ile 6 hafta arası gibi yaşayabiliyorlar. Hatta bizim içeride bulunan kağıt uçurtma dediğimiz, paper kite dediğimiz kelebek yaklaşık 3 ay kadar yaşayabiliyor. Ama kelebek evresi onların ömürlerindeki en kısa evre. Aslında ömürlerinin birçoğunu tırtıl olarak geçiriyorlar. Kelebekler ağaç yapraklarına küçük yumurtalar bırakıyorlar. Yumurtalardan tırtıllar çıkıyor ve bu tırtıllar korkunç oburlar. Sürekli yaprak yiyerek büyüyorlar. Hepsinin gelişim evreleri birbirinden farklı, türüne göre değişiklik gösteriyor. İçeride birçok kelebek türü var. Sayı olarak 2000'e yakın kelebek görebilirsiniz bahçemizin içerisinde.
Daha çok okullar bizi ziyaret ediyor. Hem devlet okulları hem özel okullar gelebiliyorlar. Aynı zamanda hafta sonları da aileleriyle çocuklar buraya gelip hem piknik yapıp hem kahvaltılarını, yemeklerini yiyip hem de kelebek bahçesini gezebiliyorlar.
Çocuklar kelebekleri ilgiyle inceliyor. Hatta onlara dokunma imkanı bile buluyorlar.
Ben koyacağım, korkma, tamam mı? Evet, durdu. Ve böyle bir duralım. Uzak duralım. Evet, tamam.
Tamam.
Çok cesursun, aferin.
Kelebeklerin sihirli dünyası sadece çocukları değil, herkesi içine çekiyor. Bu masalsı atmosferden ayrılmak hiç içimizden gelmiyor ama Polonezköy'ün dillere destan doğasıyla buluşmanın sabırsızlığı da yakamızı bırakmıyor. Yeniden yola düşüyoruz. Az ileride başka bir çiftlik var. Organik tarım yapılabilen bu çiftlik, tabiatla, toprakla baş başa kalmak isteyenler için biçilmiş kaftan.
Bir yanda domates, kavun, diğer yanda koyunlar. Doğayla buluşma adresi dedik Polonezköy için. Toprağa dokunup nimetlerini elleriyle toplamak isteyenler doğal tarım çiftliklerini tercih ediyorlar. Dalından mis gibi katkısız sebze meyveyi toplayıp evlerine götürüyorlar.
Çiftliğimizde doğal üretim yapıyoruz. Elimizden geldiği kadar. Yani sebze çeşitleri, bunlar taze fasulye, işte domates, biber, patlıcan, kabak, karpuzuna kadar dikiyoruz. Yani mevsimine göre ekim yapıyoruz. Bunları mümkün olduğu kadar dediğimiz gibi organik olmasa bile doğal olarak şey yapıyoruz, yetiştiriyoruz. Hayvan gübresi kullanıyoruz. Suni gübre hiç kullanmıyoruz. Çiftliğimizde bir de hayvanlarımız var, mandıramız var, sütümüz var. İstanbul'un her bölgesinden insanlar geliyor burada. İşte domatesini topluyor, işte sebzesi topluyor, hayvanını alıyor, etini alıyor. Artı kahvaltısını yapıyor işte, oturuyor.
Polonezköy'e İstanbul'da bir Avrupalı ya da Küçük Polonya diyorlar. Haksız değiller. Çünkü köyün sakinleri 7 kuşak önce Polonya'dan Osmanlı'ya sığınan Polaklar. Beykoz'un orman köyü Polonezköy'ü tanımak için tarihine kısaca göz atmak gerek önce. 1795 yılında Rusya, Prusya ve Almanya el birliğiyle Polonya'yı Avrupa haritasından silmek için kolları sıvadı. Polaklar için bağımsızlık mücadelesi başladı. Osmanlı İmparatorluğu 1830 yılında Polonya'daki ayaklanmadan ve savaştan kaçan göçmenlere el uzattı, kucak açtı. Hatta İstanbul'da Sultan Abdülmecit'in izniyle Polonya köyü kuruldu. Osmanlı'ya sığınan göçmenler bu bölgeye yerleştirildi. İçlerinde Paris'e sürgün edilen Polonya Prensi Adam Czartoryski de vardı. 1842'de ise İstanbul'da bağımsız Polonya kolonisi kuruldu.
Köye kurucusu kabul edilen Adam Czartoryski'nin adından esinlenerek Adampol denildi. Osmanlılar ise buraya Adamköy demeyi tercih etti. Burası aynı zamanda Polonya dışında kurulan ilk ve tek Polonya yerleşimi olarak da tarihteki yerini aldı.
Adampollular 1885 yılında yaşadıkları yerlerin tapularını alıp Osmanlı uyruğuna geçti. Böylece bağımsız koloni statüsü yitirildi ve Osmanlı'ya bağlı bir köy haline geldiler. Adampol'ün adı 1923'te Cumhuriyet'in ilanının ardından Polonezköy olarak değiştirildi. 1938 yılında köyün tüm nüfusu Türk vatandaşlığına geçti. Polonezköy muhtarı Frederick Nowitzki'nin ailesi de 6 nesildir burada yaşıyor. Nowitzki 4 dönemdir köyde muhtar ama sadece burada değil, Polonya'da da muhtarlık yapıyor.
4 dönemdir muhtarlık yapmaktayım. Bu son dönemin, son dördüncü dönemin bir döneminde Polonya'da muhtarlık yaptım. Yani Polonya'da muhtarlık 4 sene, onun son bir senesiyle Türkiye'deki muhtarlığın ilk bir senesi denk geldi. Yani iki ayrı ülkede aynı anda muhtarlık yapan tek kişiyim.
İstanbul'un bu saklı yeryüzü cennetinin nüfusu şehirden kaçanlarla arttı. Dev metropolün sığınağı olan köyde zamanla turizm de canlandı. Evler pansiyona, otele döndü. Ard arda tesisler açıldı. Bugün köyün nüfusu 800 civarında ama bunlardan sadece 150'si Polonya kökenli.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, Polonyalı nesilli, 5. nesilim. Dedem 1842'de Polonezköy'e yerleşti. Eski adı Adampol olan Polonezköy, bugünkü 7. nesili yaşamaktadır. Bu da benim torunlarım olarak yaşamlarını sürdürmektedirler. Polonezköy'ün kuruluşu 1841'de Lehistan'la Osmanlıların savaşından başlar. Savaş sonrasında buraya yerleşirler. Başlarındaki Mihail Çaykovski Osmanlılardan bir yer ister. Daha sonra kendisi bu yeri alır. Daha sonra da kendi Müslüman olarak Osmanlı ordusunda tüm general rütbesiyle devam eder ve Mehmet Sadık Paşa adını alır. Biz de onun köyün kurucusu olan Adam Czartoryski'den ismi esinlenerek Adampol olarak kullanılmış. 1938'den sonra Polonezköy olarak değiştirilmiştir. Bugün Polonezköy'ün tamamı turizmle iştigal etmektedir. Gelirimiz, kazancımız, işimiz turizmdir.
1830 yılından itibaren Polonezköy'de altı nesil yaşadı. Dohoda ailesi de 180 yılı aşkın zamandır burada. Polonezköy'de bir restoran işletiyorlar. Polonya kültürüne ait lezzetlerle masaları donatıyorlar.
Pansiyonculuk burada 1900'lerde başladı. Yani İstanbul'un neredeyse ilk pansiyonculuğu. Biz burada dünya mutfağını yapıyoruz. Ancak tabii ki taleplere göre Polonya yemeklerinde bazılarını yapıyoruz. Zira Polonya yemekleri daha ziyade kış dönemine daha uygun, biraz yağlı oluyor. Tabii domuz etini kullanmıyoruz. Dolayısıyla daha biraz bize daha uygun şekilde yemekler yapılıyor. Bu mesela bir mantı şeklidir. Etli mantı, pancar suyunda pişmiş. İşte yanında pancar suyu ve pancar takdim ediliyor. Ama mantının çok kluski dediğimiz zaman Polonya'da çok çeşidi var. Bunun peynirlisi oluyor ve en meşhuru da reçelli olanı, yani tatlı olarak. Bu dağ mantarı, Polonezce prawdziwki, İstanbul'daki adı porcini mantarı. Yine sosta yapılmış. Tabii bunun da çeşidi var. Biz bunları şimdi mesela bu büyük yağmurlardan sonra bizim ormanlarda bu mantarlar büyüyor. Herkes Çok deli gibi bu mantarların peşindedir. Gidip bunlar toplanıyor. Tabii ki bunları anlatıyorum ama herhalde tatmak da lazım. Siz buyurun, buyurun.
Çok isterim.
Ve elbette Nazım Hikmet. O da Polonezköylü göçmenlerin torunlarından. Türk vatandaşlığından çıkarılınca köklerini takip etti. 1951 yılında Polonya vatandaşlığına geçti. Büyük dedesinin soyadını aldı, Nazım Borzeçki oldu. Onun yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine sözleri kulağımızda çınlarken rotamızı Polonezköy'ün uçsuz bucaksız ormanlarına çevirelim. Burası Marmara Kuzey Ormanları'nın bir parçası. Hatta köyün yeşili tescilli. 1994 yılında Bakanlar Kurulu kararıyla Polonezköy Ormanları Türkiye'nin ilk tabiat parkı olarak Mis gibi temiz havanın tadını çıkarabilmek, huzur dolu sessizlikle baş başa kalabilmek için ister dünya standartlarındaki 5 kilometrelik bisiklet parkurunda pedal basın, ister yürüyün, ister koşun. Keyfiniz bilir. Ormanın kendisi gibi sakinlerinin yaşamı da koruma altında burada. Orman ve Su İşleri Bakanlığı geyik, karaca ve sülün üretme tesisleri kurdu bölgede.
Güzel, alımlı, uzun boylu, endamlı kişilere sülün gibi derler. Bu sözcüğün kaynağı nereden geliyor hiç düşündünüz mü? İşte bu güzel kuştan. Sülünler Polonezköy'de bakanlık koruması altında. İşte bu çiftlikte sülün üretiliyor.
Kafkas sülünü bizim aslında doğal türlerimizden. Ülkemizin yaban hayatının eşsiz, yani güzel bireylerinden birisiydi. Geçmiş dönemde yapılan usulsüz avcılıklar neticesinde bu türün nesli tükenme noktasına gelmiş. Burada doğal türler, ülkemizin doğal türlerinden olan Kafkas sülününün üretimi yapılmaktadır. Her yıl yapılan üretimler, yani her yılki üretim sonunda 10 bine yakın tür yavru elde edilmekte ve bu üretilen bireyler öncelikle Marmara bölgesindeki yaşam alanlarına bırakılmaktadır. Şu an elimizde 900 civarında anaç sülünümüz var. Bu sülünler yumurta, yani kuluçkayla elde üretim yapılıyor. Normalde sülünler kafeslerde yumurtluyorlar, yumurtaları toplanıyor ve bahar aylarında artık kuluçka makinesinde Mart-Nisan aylarında üretimi yapılıyor. Bunların sürekli üretimleri bizim kurduğumuz izleme sistemiyle gözlem <laughs> altında aslında. Süslü olanlar ve daha renkli olanlar erkek bireyler. Daha az renkli, daha gösterişsiz olanlar da dişi bireyler.
Sadece sülünler değil elbet. Geyik ve karacalar da koruma altında. Orman içinde özgürce dolaşıyorlar. Uzun süre sessizce bekledik bir umutla belki önümüze bir sürü çıkar diye. İşte karşımıza bu geyik sürüsü çıktı.
Burada 53 tane büyük kızıl geyik korumamız altında ve bunların üretmesi tarafımızdan izlenerek belli bir sayının üzerine çıkan bireyler diğer ülkemizin diğer yerlerindeki yaşam alanlarına bırakılıyor. Karacaların sayısı da 10 ile 15 arası. Özellikle bu alanda, içinde bulunduğumuz alanda karaca çıkma ihtimali yüksek. Her an birden fotoğraf çekerken karşımıza bir çatırtı sesi, o ağaçların arasında bir çatırtı sesiyle bir karaca görüntüsüyle karşılaşabiliyoruz.
Polonezköy ve civarında çok sayıda at çiftliği var. Burası onlardan farklı bir hayvan parkı. İçeride onlarca tür hayvan var. Çocuklarını hayvanlarla tanıştırmak isteyen aileler burayı tercih ediyor. Minikler burada hayvanlarla buluşuyor.
Hayvanlarla buluşturmaya geldik çocuklarımızı. Doğayla buluşturuyoruz. Hayvanları, işte atlarımızı, keçileri, başka ne gördük?
Koyun, yılan.
Koyun, yılan. Hayvanlarla buluşturmaya getirdik çocuklarımızı.
Işık hızıyla koşturan alageyikler tebessüm etmenize vesile oluyor. Neredeyse kedi kadar küçük cüce keçileri de sarılıp sarılıp öpmek geliyor içinizden. Kuş zenginliği başınızı döndürebilir. Flamingolar zaten rüya gibi. Lemurlar, maymunlar, ortalıkta gezinen lamalar. Çoğunu yalnızca belgesellerde görebileceğiniz çeşit çeşit hayvan sizi bekliyor bu hayvanat bahçesinde. Hayvanları beslemeye çalışan ya da peşlerinde koşturan çocukların hepsinin ağzı kulaklarında. Büyüklerin de onlardan geri kalır yanı yok. Dedik ya, burayı görünce, biraz vakit geçirince şehre dönmemeye yemin edebilirsiniz. Kalbimizin bir yanını hayvanat bahçesinde bırakıp Polonezköy sokaklarını arşınlamaya devam ediyoruz. Hafta sonları köyün nüfusunu katlayan ziyaretçiler köylü içinde geçim kapısı. Kurulan tezgahlarda incik boncuktan kestane bala ne ararsanız var. Ama köyün en meşhur mahsulü kiraz. Mevsimi olmadığı için dalında göremedik, uzanıp yiyemedik ama her Haziran Polonezköy'de Kiraz Festivali yapıldığını hatırlatmakta fayda var.
Polonezköy doğası, insanları, kültürüyle şehrin içinde ama şehir karmaşasından çok uzakta bir yolculuğa çıkardı bizi. Bizden tavsiye. Küçük bir molaya ihtiyacım var diyorsanız yolunuz tez vakitte buralara düşsün. Şimdilik hoşça kalın. Bir dahaki buluşmamıza kadar semtinize ve semtinizdeki suretlere daha yakından bakın.